Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılında köklü değişim ve dönüşümlerin yaşandığı alanlardan biri de hiç şüphesiz askeriyeydi. Batı'dan getirilen askeri uzmanlardan biri olan Claude Alexander Comte de Bonneval, bilinen adıyla Humbaracı Ahmed Paşa, Humbaracı Ocağı'nı ıslah etmekle görevlendirildi. Modern savaş tekniklerinin kullanılması ve askeri sahada Batı'da gelişen yeniliklerin başarıyla uygulanmasında önemli bir yere sahip olan Bonneval, daha çok harp sanatındaki başarısıyla nam saldı. Fransız asıllı Osmanlı zabiti olan Bonneval, ulaşılamayan hedeflere ulaşmak üzere bomba atan toplar olan Humbara ile anılmaya başladı. Peki, Fransa'dan intikam almak için Avusturya ordularında Osmanlılara karşı savaşan Bonneval, nasıl oldu da Osmanlı Devleti'nin hizmetine geçti ve Humbaracı Ahmed Paşa olarak anıldı? Humbaracı Ahmed Paşa olarak tanınan Claude Alexander Comte de Bonneval, bin altı yüz yetmiş beş yılında Fransa'da doğdu. Asker olarak yetişen Bonneval, Fransız filosunda katıldığı savaşlarda gösterdiği kahramanlıkla büyük başarı sağladı. Pek çok savaş sonrası adının duyulmasını sağladı. Fakat kralın gözünden düşmesiyle ordudan ihraç edilen Bonneval, Fransa'dan kaçarak önce Venedik, daha sonra İtalya'ya sığındı. Fransa'ya karşı savaşmak için Avusturya'ya gitti. Avusturya ordularında Osmanlılara karşı başarılı savaşlarda yer alan Bonneval'in giderek güçlenmesinden rahatsız olundu. Prens Eugene tarafından azledilen Bonneval'in mal varlığına el konuldu ve kendisi de hapsedildi. Hapis hayatı sonrası Avusturya'yı terk etmesi şartıyla Bonneval'in istediği yere gitmesine izin verildi. Önce Venedik, sonra Bosna'ya giden Bonneval, şimdi de bir zamanlar Fransa'dan intikam almak için sığındığı Avusturya'dan intikam almak istiyordu. Bu yüzden de bin yedi yüz yirmi dokuzda Osmanlı Devleti'ne sığındı. Osmanlı Devleti'nin hizmetine girdikten sonra Müslüman olarak Ahmet adını alan Bonneval, birinci Mahmud'a yazdığı evrakta Avusturya'dan intikam almasına vesile olacağı ümidiyle Tarf-ı Devleti Aliye'ye azimet ettiğini yazdı. Beylerbeyi payesiyle Humbaracı Ocağı'nın başına getirilen ve Humbaracı Ahmed Paşa adıyla anılan Bonneval, Humbara Ocağı'nın ıslahı için görevlendirildi. Bonneval'in çalışmaları sonucunda Osmanlı ordusunda topçu sınıfı oluşturuldu ve ilk askeri okul açıldı. Bu çerçevede öncelikle ulufeli bir humbaracı sınıfı kuran Humbaracı Ahmed Paşa bu iş için bir nizamname hazırladı. Düzenli maaş ve emekli aylıkları vermek suretiyle askerliği yeniden bir meslek haline getirmek için çalıştı. Fransa'dan üç subayı kendisine yardımcı olması için getirten Humbaracı Ahmed Paşa, yeniden yaptırdığı yüz adet küçük humbara havanları örnek alınmak suretiyle elli bin adet humbara döktürttü.
Yine Bosna'dan üç yüz kadar nefer getirten Humbaracı Ahmed Paşa, Üsküdar Ayazma'da kurulan Humbaracı Kışlası'nda bu askerlere batı tarzında eğitimler aldırdı. Teşkilatlandırılan Humbaracı Ocağı bin yedi yüz otuz beş yılında müstakil bir ocak haline getirildi. Humbaracı Ahmet Paşa'nın nezaretinde kurulan Ulufeli Humbaracı Ocağı gerek askeri özellikleri gerekse idari açıdan diğer ocaklardan farklı şekilde düzenlendi. Bu ocakta geometri bilen humbaracılar yetiştirmek amacıyla pratik talimlerin yanı sıra geometri, trigonometri, balistik ve teknik resim gibi dersler gösterildi. Humbaracı Ahmet Paşa kurduğu Topçu Ocağı'nın askerlerini bin yedi yüz otuz altıda Avusturya'ya karşı sefere çıkardı. Humbaracı Ahmet Paşa'nın yaptığı ıslahat faaliyetleri sonucunda Osmanlı orduları bin yedi yüz otuz altı ile bin yedi yüz otuz dokuz arasında Ruslara ve Avusturyalılara karşı yaptığı başarılı seferler gerçekleştirdi. Hatta bu reformlar sayesinde Osmanlı orduları Sırbistan'ın büyük bir kısmını Belgrad'da dahil olmak üzere geri aldı ve Bosna'daki Osmanlı hakimiyetini güçlendirdi. Sadece askeri alanlarda değil, aynı zamanda birinci Mahmud'a dış işlerinde de fikir vererek imparatorluğun savunmasının askeri güce olduğu kadar ekonomik güce de dayandırılmasını teşvik eden Humbaracı Ahmet Paşa, o dönemdeki saray teknik hizmetlerinin modernleşmesi için de katkıda bulundu. Bu çerçevede Humbaracı Ahmet Paşa tarafından top dökümhanesi, baruthane ve tüfek fabrikası kuruldu. bin yedi yüz kırk yedi yılında vefat edene kadar Ulufeli Humbaracıların talimiyle ilgilenen Humbaracı Ahmet Paşa, Avusturya Veraset Savaşları ile ilgili kaleme aldığı takrirler yoluyla Bab-ı Ali'ye hizmet etti. Humbaracı Ahmet Paşa, kendisinden sonra batıdan getirilecek askeri uzmanlar için bir öncü teşkil etti. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılında köklü değişim ve dönüşümlerin yaşandığı alanlardan biri de